Herkese hayırlı Ramazanlar. Z K'nın dördüncü videosunu çekiyorum. on altı on yedi dep oldu. Şimdi Celer Network Bridge. Abi bu projede e, link ekleyemiyoruz. Ama şöyle bir köprü var, tamam mı? Hmm, nasıl diyeyim size? Reco buradan geldi, buraya Matic attı, geri döndüremedi. O yüzden ben kullanmadım. Bu biraz daha gelişsin, kullanacağım. O yüzden şimdilik bunu bırakın ama diğerlerini kullandım. Abi geldim Nexon'da U S D C attım pool'a. On-chain'de geldim pool'a geldim. Yine burada U S D C attım. Multichain'de geldim yine U S D C attım. üç farklı kontratla, üç farklı platformla etkileşime girdim. Eğer Z K'da işlem yapmadıysanız ve başlayacaksanız bakın Z K kullanabilecek D E P serisinin bir ve iki, üç, bu da zaten dördüncü videosu. Eğer videolar faydalıysa kanala abone olmayı unutmayın. Şimdiden herkese hayırlı Ramazanlar, hayırlı günler dilerim.